Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Sen Çal Kapımı dizisi 23. bölüm 2. fragmanı gelmiş oldu. Herkesin sabırsızlıkla beklediği fragman karelerini paylaşmaktayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yine kıskançlık sahneleri yer alacak. Hande Erçel dizimizin Eda Yıldızı Serkan Bolat'ı Balca'ya kıskanacaktır. Ve tabii ki de bunun için mühim sebepleri olacaktır. Ve Serkan Bolat bakalım buna nasıl tepki gösterecek. Muhteşem, heyecan dolu, eğlenceli ve çok da romantik bir sahneler, görüntüler sizleri bekliyor olacak. Sakın kaçırmayın arkadaşlar. Sen Çal Kapımı dizisinin 23. bölüm 2. fragman karelerini sizler için paylaşmış oldum. Hoşça kalın arkadaşlar.